Evet arkadaşlar merhaba. beş Ocak iki bin yirmi üç Perşembe günü tekrar son dakika premium şablonlarla beraberiz. Evet, bugün e, tam üç tane yarış yerine ait koşuları update edeceğiz. Kocaeli, e, Wolverhampton ve Vaal Hipodromu. Ama sıralamamız, e, sıralamamız Kocaeli, Vaal ve Wolverhampton olacak. Hemen değerlendirmelerimize geçelim. Bu arada dün güzel bir gün geçirdik gerçekten. Kazanan arkadaşlar ben tebrik ediyorum. Bu arada tabii premium öncelikle e, bu ikisi de premium üye olduğu için e, maalesef e, genele vermiş olduğumuz e, yarışlar her zaman tutmuyor tabii ki. Premium üyelerimiz kendileri kazanıyor da bizim verdiğimiz e, kuponların tabii tutması ayrı bir güzellik oluyor. E, premium üyelerimiz dün İstanbul'da e, içeri aldılar bunu. Orada tabii e, arkadaşlar alternatif bankolarımız da var. Gulfstream Park'ı da e, ikinci altılıyı içeri aldık. Birinci altılıda beşte kaldık arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Ya burada e, tabii bu ikinci altılı amorti gibi bir şey oldu. Aslında e, tabii biz yaptık arkadaşlar onunla ilgili. Birinci altılı e, şimdi tabii bu biz oynamadık bunu. yedi yüz beş lira tutuyor. E, sadece bur-, burayı yani burayı kapattık zaten, belliydi. Şu iki tane ayağın e, sakat olduğu belliydi. otuzlar, yirmişler, otuzlar ganyanlarla geldiler burada. Ya burada tabii şimdi çok e, yani ucuz bir ufak e, fiyatlı bir at var. Onu yazmadık arkadaşlar. Yani bunlar tabii bizi yanıltan sebepler olduğunu biz de yeni öğreniyoruz. Atların fiyatları bazen beş bin dolarlık at beş yüz bin dolarlık atı geçiyor yani. Geçirtiyorlar adamlar. E, otomatikman tekimizin gelmesi ve at yazdığımız yerden kaçırmamız çok kötü oldu. Burada Irad Ortiz'in düşürdük biz yani bu üçüncü koşuda Irad Ortiz'in bindiği bir at var. O, onu düşürdük. E, olmadı, yapacak bir şey yok. altmış sekiz, altmış beş bin dört yüz elli yedi lira yani az değil. Amerika için gayet iyi bir rakamdı bu. Evet arkadaşlar, bu e, dünle ilgili son bir şey daha hatırlatacağım size. Bakın premium üyelik e, e, yüz elli liradır. Bunu otuza böldüğünüz zaman beş lira eder. Yani günde bir simit parası premium üyelik size teklif ediyoruz. Bilginiz olsun. Kazanacaklarınızı da gördünüz zaten. Veya kaçırdıklarınızı mı diyeyim. Yani şey edici koyuyorum tabii ama e, bu dünyanın içinde olan e, kişiler bence destek almalı. Evet, Kocaeli arkadaşlar hiçbir değişikliğimiz yok. Birinci ayak, birinci koşu, birinci altılı yani. bir, üç, dört, beş e, ve sekiz derin toprak. İkinci koşu, ikinci ayak bir, iki, beş ve altı.
Ee, burada The Life King bir numara tekti zaten, onu da değiştirmedik. Burası da aynen üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve on olarak kalıyor. Ee, bu dördüncü koşudan itibaren şimdi diğer tarafı açıyorum. Böyle e, dördüncü koşu buradan başlıyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on. Yani bunda, yani üç, dört ve beşi ön planda tuttuk. sekiz, altı, yedi ve onu arkada tutmuştuk. Hatırlarsınız. Burada da hiç değiştirmedik. yedi, iki, üç, beş, bir sıralamamız vardı. Avukatı yine aynen tek atıyoruz. Şu avukatın A G F'sine çıkmış. Avukat yüzde otuz iki belli yani. Kaliteli safkan yani grubun üstünde zaten. Getir ama yani üzerindeki bakın onun binicisine kalmış bir şey yani bu. Berkant Gökçe'nin getirmesi lazım bu at. Aksi takdirde Evet. Yedinci koşu bir, iki ve beş. Bir değişikliğimiz yok. Hatta bir ve yedi yani Dost Bağı. Biz alternatif banko koyduk. İstiyorsanız bunu inceltebilirsiniz. Böyle bir bankoda attınız mı bu kupon yaklaşık seksen küsür liraya düşüyor. Daha sonra sekizinci koşu bir, iki, üç, dört dedik. dört, iki, üç, bir sıralamamız vardı. Son koşuda da bir, dokuz, beş, üç ve altı sıralamamız vardı. Yani Kocaeli'yi hiç ellemedik arkadaşlar. Videomuz neyse aynen o şekilde devam ediyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmadık Kocaeli ile ilgili. Şimdi yabancı yarışlara geçelim. Vaal Hipodromu'na geçelim arkadaşlar. Pinjara'da zannedersem ilk ayakta yattık diye hatırlıyorum. Neyse. E, evet. Arkadaşlar Vaal çok e, bu bence günün e, yarışları Vaal'de, yani en fazla ikramiye Vaal verecek. Şimdi burada incelte incelte bunu hale getirdik burayı. Ee, çok kazanan var Vaal, yani Güney Afrika'da bizi dinleyerek çok kazanan var. Ben e, memnunum, yani şahsen memnunum. Şimdi bir de bizim bu ekip olarak biliyorsunuz e, destek aldığımız hipodroma göre de destek aldığımız yerler var. E, bu e, buradaki vatandaştan e, biz şu an destek almıyoruz ama bize nasıl bakmamız gerektiğini öğretti. Yani Güney Afrika ile ilgili e, püf noktalarını verdi. Bu iyi oldu. Şimdi biz yani e, orada devam ediyoruz onun mayaladığı e, gölü maya tutturmak üzereyiz yani. Evet, e, bir, iki, üç, sekiz ve dokuz şu anda burasını bu şekilde geçeceğiz. Şimdi burada çok güzel bir A G F çıktı ama arkadaşlar biz güvenmiyoruz ona. Çünkü aynı jockey Exchange gelebilir ama Kevin DeMelo, Kevin DeMelo burada gelebilir. Yani gelmez diye bir şey yok. Ama biz düşüreceğiz bunu. Düşürmek istiyoruz. Düşürmek istemeyenler tek atsınlar. Onda bir sıkıntı yok yani. Düşürmek istemeyenler Kevin DeMelo'nun bindiği bu sekiz numarayı e, tek atsınlar arkadaşlar.
E, ikinci ayakta dördü tek atıyoruz biz. Onda da Kevin Melo biniyor. Yani e, burada bir terslik var yani. Birinden birisi gidecek. Onu söyleyeyim. Bu ikisinin de kazanma ihtimali biz görmüyoruz yani. E, gelir mi? Gelir ama çok küçük bir ihtimal. yüzde doksan bunlardan biri düşecek. Biz birinci ayağı düşürdük ama birinci ayağı düşürmezseniz, oraya tek at, e, atarsanız o zaman buraya birçok atı yazmanız gerekecek. Hatta birçok atı değil, burada H işaretini koymanız gerekiyor. Bunun için anda hangisini seçeceksiniz burada? Soli'nin bindiği atı mı? Yani burada yok arkadaşlar. Burayı biz banko atıyoruz. Orayı düşürdük. E, dördüncü koşu eğer jokerler farklı olsaydı yani olabilirdi. E, dördüncü koşuya geçiyoruz şimdi. Yani üçüncü ne oluyor? Üçüncü ayak olmuş. Arkadaşlar burayı e, kapattık diye hatırlıyorum ben. Evet. Şu iki ayağı kapatıyoruz arkadaşlar. Üçüncü, dördüncü koşu ve beşinci koşuyu. Dördüncü koşuyu kapatıyoruz. Evet, burayı da kapatıyoruz. Kapalı iki ayakta kapalı, yani dördüncü ve beşinci koşular bildiğiniz kapalı. Closet. Klozet. Evet, e, yani klozet kapalıdan gelme yani. Yani klozet diyoruz ya biz. üç, altı, on ve on iki diyoruz. beşinci ayak, altıncı koşuya. Burası bizim yatış ayağımız olabilir. Ee, arkadaşlar çok dikkat. Ee, buralara çok farklı bir şey gelebilir buralarda. Şu on, on kafama takılıyor. on var değil mi burada? Var. Burada bu on iyi koşacak bugün şu. Little Miss Sunshine. Ryan Munger'le. Silvana yavrusu. Bakın e, küçük oyuncak olan arkadaşlara sesleniyorum. E, tek bulmada zorlanıyorsanız üç tekle geçmek istiyorum. Ben hani e, bunu boş geçmek istemiyorum bugünü. Şansımı kullanmak istiyorum. Little e, Miss Sunshine'ı tek düşünebilirsiniz burada on numarayı. Böylece burası bayağı bir sağlam iner. E, ne oluyor? elli liralara falan iniyor. elli dört lira oluyor. Evet. elli dört lira oluyor. Yani bence denemeye değer arkadaşlar. Şu on numarayı kullanın yani. Şu Silvano yavrusu direkt Silvano'dan gelme. Şu performansı da gayet iyi. yüzde onla çıkmış. Bana göre en yakın rakibi bundan daha, bana göre Ray'den bununla Trump My Queen'den daha e, şanslı. Bu direkt Güney Afrika orijini zaten bakın. Bakmayın, bu tamamen balon yani. Şu üç numara gelirse helal olsun yani.
Ee, evet, burası böyle arkadaşlar. Ee, burayı da geçeceğiz. Bu kritik ayak yani şu e, bize bana göre e, buradaki en kritik yer burası. Bu ekürlerine geliri var. Son ayak beş tek dedik. E, onu değiştirmedik. Alternatif bankoydu beş zaten. E, Kumalo'yla arkadaşlar çok tutacak yani ama burada eğer e, istiyorsanız dokuz, sekiz, bir, iki ve dört ve yedi demiştik buraya. E, imkanı olanlar ona göre mesela bu ayağa e, şu bahsetmiş olduğum on numarayı tek atıp e, buraya at yazmak isteyenler için işte dokuz, sekiz, bir, iki ve dört ve yedi yani videodaki vermiş olduğumuz atlarda geçerli. Evet, güzel bir, gerçekten Güney Afrika güzel bir e, gün bugün, cazip bir gün. E, burada önemli olan A G F birlerin düşmesi. Düşmezse zaten bu altılı. Yani şunu zaten şurayı banko, banko, banko. Hadi buna da banko koyduğum zaman bu zaten on on beş liralık bir kupon oluyor. E, iki yüz üç yüz lira verir yani en fazla. Evet, bunu da geçtik. Son olarak şimdi Wolverhampton'dayız. Wolverhampton'da da ilginç bir e, strateji yaptık bugün arkadaşlar. Bu arada yedili plaseleri pas geçmeyin. Evet, e, Wolverhampton arkadaşlar. Wolverhampton'da şöyle bir şey yaptık. Şimdi bir alternatif bankoydu ama bir, iki, üç, altı geçiyoruz burayı. E, yedili plase mutlaka oynayalım arkadaşlar. Çok at yazalım oraya. Ben hatırlatayım size altı, iki, on bir, dokuz, sekiz, yedi idi. Nashi falan. Evet, burası e, arkadaşlar bir alternatif bankoydu, iki, üç ve altı dedik. Bakar mısınız üç aynı çıkmış yani bu kadar olamaz. bir, iki, üç yani yüzde yirmi sekiz, yirmi dört, yirmi yedi nedir? Yani arada bir e, beş altı tane fark olsaydı bari. Bir dört fark var şununla şunun arasında ama yani bununla burası bir fark var, bunun arasında üç fark var yani bu nedir ya? Ama biz bunları bakın e, altıyı da ekledik. Out Race. Tyrese Cameron'un bindiği bu safkanı lütfen arkadaşlar bunu da ilave edin. dört ve beş gelmez inşallah. Yani burada bir alternatif banko olsa da iki, üç ve altı olarak geçiyoruz burayı. İkinci ayak burasını iki numarayı attık. Sergeant Pep. Ee, zaten bu düşerse altılı devreder. Diğer ayağı kapattık arkadaşlar. Bu ayak kapalı. Ee, ve aynen burada da tekimiz var bir tane. Burada da dört numara Tollerton Forest. Clifford Lee ile tek. Bir numara zorlayacak bunu ama bir numara ben size söyleyeyim David Probert orada kazanmayacak da. Evet, altıncı koşu burada da zannedersem kapattık. Kapalı burası da arkadaşlar. İki tane ayak kapattık. Aslında baktığınız zaman üç tane ayak sağlam geçiyoruz burada. Ha, tabii bir gelirse çok vermeyecek bu altılı. Yani bunlardan birinin düşmesi lazım. Son ayağı incelttik biraz.
Evet. Son ayakta şurada yedi numaradan biz e, Invisible Spirit direkt. Invisible Spirit yavrusu bu. yedi arkadaşlar, biz bunu düşünüyoruz. Gel, bu ihtimal dahilinde görüyoruz bu yedi numarayı. Bunu biz arka plana atmıştık hatta, bakalım falan demiştik hatırlarsanız. Yani bu da biz H işareti olsun hatta diyorduk hepsi. beş, iki ve üç ön plana çıkartmıştık. Ha, burada bir iki hani biraz e, iş yapar. E, ama yedi numara çok iyi çıktı. E, bu çok iyi derken yedi numarayı düşünüyoruz biz burada. E, beş ve yedi olarak geçiyoruz burayı. Kim Wexler, Daniel Muscat, A G F bir ile bu işte A G F altı olmuş oluyor. Böyle düşündük burayı. Ee, çok yanılmıyoruz, onu söyleyeyim size, İngiltere'de böyle e, iki at geçtiğimiz zaman bir tanesi geliyor. Son olarak açayım. Evet, e, bunları tabii geliştirmek size kalmış bir şey. Yani burada e, Wolverhampton'da e, attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değmesi lazım. Evet arkadaşlar, böylece günümüzü kapatıyoruz. Bugün üç tane yarış yaptık. Ee, dediğim gibi Gulfstream Park var ve e, tabii ki bugün İzmir var. İzmir e, altılımız var. E, videolarımız var. Premium üyelik almaya çalışalım arkadaşlar. Normal alışveriş, e, online alışveriş şeklinde premium üyelik alınıyor. YouTube'dan. YouTube'la muhatapsınız. Ee, bakın e, geçenlerde bir tane e, arkadaşımızdan banka iki kere çekmiş. E, bize şimdi mesajı geldi, para geri ödemesi yapıldı diye. Yani e, YouTube'da yanlış olmuyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. E, biz tamamıyla vergisini ödüyoruz, şeyini yapıyoruz. E, ve çok elit bir e, premium e, kitlemiz var. E, içinde avukatlar, doktor olanlar, iş adamları, e, ev hanımı olanlar. Yani e, şu anda çok böyle kemik bir elit kadromuz var. Hani ben burada e, at yarışlarıyla ilgileniyorsanız e, sizleri de e, premium üyeliğimizi görmekten mutluluk duyacağız diyoruz. Herkese bol şans, hoşça kalın.